He beyler, transferlerde durum ne bakalım ya. Biz Zaha'ya Ekambi'yi zaten düşünüyorduk. Önceden de düşünüyorduk. Onu almayı düşünüyor bizimkiler. Bakalım ne olacak. Zaten Zaha'dan da daha iyi topçu. Belki var ya beş altı gömlek daha iyi. Daha hızlı, daha bilekleri güçlü. Lan arkadaş şaka mı bu ya? Tedine bakar mısınız? Ekambi Zaha'dan daha iyiymiş. Oğlum o kim ya? İsmini daha duymadım zaten ki duysam da ne alaka ya? Zaha var ya sekizle çarpar dokuzla böler. Oo, oo. Alamayınca tabii şimdi kötüleme başladı. Çöp diyenler oluyormuş Zaha'ya. Derbilerde göreceğiz bakalım kim çöp. Öf ama artık yeter ya, sıktınız beyler. Bak yok öyleydi böyleydi transfer çalımı. Ben de çalım yedim ama sıkıldım da bak size sineye çektim sizin bana yaptıklarınızı. Derbilerde misliyle karşılık vereceğim. O bambaşka bir mesele. Ama artık yok Zaha'ydı, oydu, buydu, bıktım da. Üf, Oršić ha. Şaka gibi ya. Adamın bağları koptu lan. Nasıl bir gudubetsizliktir bu ya. Antrenmanda bir de maçta falan olsa diyeceğim tamam. Rakip sert dalla. Oğlum öküz gibi niye dalıyorsunuz adama kadife bile. Alo başkan, tatildeymişsin öyle bir haber aldık. Adamlar Zaha'yı çekti.